Bir yön vermemiz lazım değil mi? Bir hareket vermemiz lazım. Peki kuşumuz şu noktada ufak biçimde kalkıp, yani şuradan diyelim, pardon, şu başlangıç noktası burası olsun. Kuşumuz burada ufak noktadan kalkıp son noktaya büyük olarak gitsin. Bu şekilde bir hareket verelim. Peki bu noktayı ne yapacağız? Şuraya 4. saniye alalım. Son noktamız burada büyük bir şekilde olsun. Evet. Başlangıç meridyenimiz burası. Klasik bir hareket verelim ve nasıl olduğunu birlikte görelim. Evet, güzel bir animasyon oldu. Örneği size anlatacaklarım bu kadardı. Evet, bir dahaki derste görüşürüz arkadaşlar. Animasyonda lider, öncü markayız, öğreticiyiz, kaliteyiz. Yine bekleriz, yine bekleriz. Animasyon yapmak istiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız mutlak ama mutlak bizi takip etmeye devam ediniz.